Evet sayın seyirciler, bugün güzel ilçemiz Kandıra'dayız. Yanımızda Alişan Bey var. Alişan Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Ee, Kandıra'ya sebebi ziyaretiniz nedir?
Başkanı geldik ziyarete.
Başka geldiniz Kandıra'ya.
Burada yakın dostlarım var. Ee, yakın arkadaşlarım var. Yıllar önce de gelmiştim buraya. Kerpe'de klip çekmiştim. Yine burada e, Yoğurt Festivali'ne gelmiştik, sahne almıştık.
Evet, iki bin on dört senesinde geldiğinizi hatırlıyoruz.
Evet.
Peki Kandıra nasıl bir yer?
Ee, söyledim, başkan da söyledim. Cennet gibi bir yer. Yani bir tarafı deniz, öbür tarafı yeşillik. Ee, her türlü doğa güzelliği muhteşem olan bir yer.
Evet.
Başkanla konuştuk. Belki burada e, bir böyle bir arazi alıp belki bir e, ufak bir çiftlik veya işte bir dinlenme yeri gibi kendime öyle bir şey de yapabiliriz.
İnşallah bekliyoruz.
Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancı.
Teşekkürler. İyi günler.
Sağ ol, kolay gelsin.
Fazla derin düşünmeyelim, öyle lüzumsuz görüşmeyelim. Aşkında bir onuru vardır, bir de onu yitirmeyelim.
Evet sayın seyirciler, bugün Kandıra'daki Görele Pide Salonu'nda Alişan Bey ile röportaj yaptık. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, dostça kalın.
Nerede uyu, benim kaldırım taşlarım var. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim. Bu konulara.